Yerel yönetimler olarak yapılabilecek olan projeler hızlandırılacak, hayata geçirilmesi elzemdir. Bu doğrultuda yerelde mevcut olan su kanallarının üstüne GES projelerinin uygulanması ve suyun buharlaşması.
Evet arkadaşlar, söz almak isteyen var mı? Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Buyurun.
Şanlıurfa Tarihi Kültür Araştırma ve Kent Estetiği Komisyon Raporu.
Bir an önce aşılarımızı yapmamız gerekiyor. Bir diğeri de gerçekten sosyal mesafeye, maskeye ve bayramlaşma sürecinde biraz daha dikkatli davranmamız gerektiğini ben de hatırlatmak istiyorum. Bayramları artık bayram gibi yaşayabileceğimiz zamanlara hep birlikte kavuşuruz temennisinde bulunuyorum. Ve 9 Ağustos 2021 Pazartesi günü toplanmak üzere birleşimi kapatıyorum. Katkı ve katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum.